Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım. Evet, bugün turnuvamızda gördüğünüz gibi mükemmel bir video başlığı geldi. Tabii ki hazırlarken zevkle hazırlıyorum arkadaşlar. 64 takımla gidiyoruz. Bugün ikinci gün maçlar oynadı. Bakalım kimler neler yapmış. Talip dün yenilmişti. Evet, 1-0 bu sefer Talip 3 puanı almış. Şöyle bakalım Asar. 4-3-3 ile 4-2-3-1 oynanmış. Aslında kafa kafaya giden maçı ev sahibi avantajını güzel kullanmış. Asar tebrik ederiz. Şimdi o Marka Paşa'da geçmiş olsun. Evet, Real Madrid 1.63 almış gördüğünüz gibi Ensar'dan. Şöyle bir bakalım. 4-5-1 5-2-3A oynanmış. Yani bir tık ev sahibi üstün oynamış. Ev sahibi avantajını da bir gol atıp 3 puan alarak değerlendirmiş. Bravo Roja'ya. Geçmiş olsun Ensar'a. Burada Hasan 2-1 3 mü? Ha pardon, 2-1. Kırmızı kart oyunun kaderini değiştirmiş. Son uyku burada uykuya dalmış resmen. 1-0'dan sonra o da Hasan'ın 2 golüne engel olamamış ve Manchester'ı puansız yollamış. Hasan tebrik ederim. Burada da yine Yusuf kendi evinde Sefa'ya yenilmiş. Şöyle bakalım. %36 ile oynamış. 4 Bağlar ne oldu? Kırmızı kart mı var burada? Yok. Bayağı fark etmiş. Evet, gördüğünüz gibi Sefa'nın 4-3-3'a deplasmanda parçalamış. Tebrikler. Evet. Günün ilk beraberliği Sergio Ops'la FTP, bakalım neler yapmışlar. 5-2-3A'ya 5-2-3B'ye 4-3-3A oynanmış. Ev sahibi bir tık üstün oynasa da garanti almaya çalışmış işi. Bence güzel bir rakibe güzel bir taktik olmuş. Yiğit 2 atıp 3 almış. Şöyle bakalım. 4-3-3A ile gördüğünüz gibi bayağı da üstün oynamış. Dün 3 puan alan Oğuz bu sefer 2 gol yiyerek mağlup olmuş. Geçmiş olsun ona da. Nereye baktık? Ha, şurada. Sir Hunter Şerifcan Cagni'yi 2-1 yenmiş. Gördüğünüz gibi ev sahibi avantajı bugün bayağı üstün. 3-3-4 A'ya. Oo, güzel tercih. Bravo. Bravo. 4-3-3 A oynanmış. Risk almış ev sahibi, saldırmış. Gördüğünüz gibi oyunda mükafatlandırmış. Evet, burada Yunus Ali deplasmanda 3 gol bularak Eto, Messi, Pique gibi yıldızlarıyla galibiyeti yürümüş. Bayağı da üstün oynamış deplasmanda 5-3-1-1 ile, helal olsun.
Anti taktikler iş yapmaya başlamış. Evet, Yunus'a da geçmiş olsun. Bravo Ali. Şöyle bir bakalım. Evet, burada bir galibiyet bir beraberlikte 4 puanla liderde Hasan var. İkinci Rojo, üçüncü Ali, dördüncü Sergio, Sercan daha doğrusu. Sergen, Sercan, Sergen hep Sercan, Sergen hep Sercan diyorum neyse. Evet, Efe 4 puanla ilk 5 görüyorsunuz. 4 puan zaten burada puan farkı var. Bu adam bile bir 3 puan da şuralara gelecek. Ligin başları bravo. Hemen diğer gruplara geçelim. Çok maç olduğu için mecburen hızlandırıyorum. Oyun Guardiola'ya geldik. Şöyle bir bakalım. Geldik burada. Juventus kendi evinde, evet gördüğünüz gibi 2 atıp 3 almış. Kırmızı kart 87 yemiş o da. %62 ile görüyorsunuz defansif taktiği harbiden perişan etmiş. Bravo, güzel seçim ama bence 4-5-1 ya da 5-2-3, 5-3-2 tarzı taktikler deplasmanda daha mantıklı ki bugün göreceksin birazdan. Evet, Emre Sarı hayırdır demiş. 4.61 toklamış. Bugün de mağlup olmuş kardeşimiz. 4-4-2 ayla görüyorsunuz. Şöyle bakalım. Emre bayağı üstün oynamış. 4-3-3 B ile. Tebrik ederim Emre Sarı'yı. Güzel bir giriş olmuş kendi evinde. Evet. Utku kendi evinde Ege, Alex de Souza'nın yeğeni, torunu muydu? Torunu dedim değil mi? Bugün de yeğeni olsun hadi. Gördüğünüz gibi 82-83'te 2 gol bularak maçı çevirmiş. Bir anda oyun değişik bir yön almış. Kafa kafaya gitmiş maç. Al demiş senin olsun kısacası. Tebrik ederim. Deplasmanda 3 puan her zaman iyidir. Eyüp Çapulcu Kotto görüyorsun. Evet, Murat 5-4-4-5-1'lerle devam etmeye çalışıyor ve 4-3-3 ile bayağı da üstüne oynamış Eyüp, görüyorsunuz. 3 gol bulmuş. Galatasaray'la Milan'a karşı güzel bir puan olmuş bu da. Geçmiş olsun Murat'a. Tebrik ederim Eyüp'ü. Evet. Schneider o da bir atıp 3 alanlardan güzel rakibi yenmiş. 4-3-3-B ile 4-5-1 görüyorsunuz. Bravo. Kafa kafaya gitmiş maç. Daha ligin başı tabii ki takımlar tam gelişmedi. Ama güzel sonuçlar. Herkesin eline sağlık. Bak kaçan yok mis gibi. Abi neden 6 aydan öncesini almadım diye. Net söylüyorum yani. Helal olsun hepinize. 82 ve 86'da bulduğu gollerle Bekir de gördüğünüz gibi %62 ile 5-3-1-1 güzel bir taktik olmuş bence. Helal olsun. Tam tersi olmalıydı bence. Yani bura 4-3-3 saldırırken bura defansif gelmeliydi. Tam değişik tarz olmuş.
Tabii ki önemli olan 3 puan almak. Tebrikler. İsmail 2-2 kalmış bu sefer Yiğit'le. Bakalım 1-0 yenilirken maç birden dönüp 90+1'de berabere bitmiş. Çok değişik bir maç olmuş yine. Evet, kafa kafaya gitmiş aslında. Bir tık ev sahibi de üstün oynamış. İkisini tebrik ederim. Böyle geçelim burayı da. Kaleciler vasat maalesef. Evet, Enes Arık 2 atıp 1 almış. Değil tabii ki 2 atıp 3 almış. Ufuk Berke'yi böyle bakalım 4-3-3B ile 4-3-3B bayağı da üstün bir fark var. Enes rakibini mağlup etmiş. Bravo ikisine de. Böyle bir gelelim buraya. Genel itibariyle Ege 2'de 2 yaptı. Tebrikler. Emre mağlup olmadı. O gün Guardiola mağlup olmadı. Enes mağlup olmayanlar da yine bugün. Schneider var. Evet, gördüğünüz gibi 4 puanlı. İlk 5'te mağlubiyet daha bakalım ne zaman alacaklar. Ha, burada da var. Beraberlik Yiğit'te İsmail'de var. Başka var mı? Yok. Evet. İki tane mağlup olmayan vatandaşımız var gördüğünüz gibi. Hadi bakalım ilk mağlubiyetiniz inşallah kısa zamanda olur ki lig karışsın. Şöyle bakalım hemen. Bravo. Burası harman yeri olmaya başlamış. Hemen Ender'in tarafına gidelim. Şanssız Ender. George Hacı. Şanssız bir başlangıç ve devamında gelen şanssızlıklar. Böyle bir bakalım hemen. İleri tebrik ederim. Kırmızı kart. Evet, kırmızı kart. 1-0 iken zaten kırmızı kart yenmiş. Neymiş? Kasten topu rakip yedek kulübesine fırlatmak bu arada. Saçma bir kırmızı kart olmuş. Bilal'i tebrik ederim. Deplasmanda 4-0 güzel bir galibiyet bence. Evet, zaten maç şeyden sonra dönmüş. Kırmızı karttan sonra iyice Fenerbahçe lehine dönmüş. Tebrik ederim Bilal'i. Geçmiş olsun diyelim Ender'e. Şöyle pardon yanlış ettik. Geldik burada Real Madrid, Scarlett, Zebunam'ı güzel rakibi yenmişsin. Tebrik ederim. 5-2-3 A. O bayağı da üstün oynamış. Bu arada ise tebrikler ikisine de. Geçmiş olsun Zebunam'a. Geldik burada. Evet. Mustafa Sevinç istediği giriş yapamamış. Kendi evinde 3-1 yine yenilmiş. Şöyle bakalım. Yine derken dün yenildiği için yine dedim. Mağlup olmuş. O 4-3-3 ayla bayağı da hak bilen, hakkımı bilirim ben demiş ve 3 atıp 3 almış. Bravo. Evet, Emrullah. Emrah mıydı? Emrullah mıydı kardeşimizin adını unuttum. Bir birken kırmızı kart işi bozmuş. Okan da gol olup yağmış 4 çayla deplasmanda. Tebrik ederim. Geçmiş olsun Emrullah. Emrah mıydı? Emrullah mıydı kardeşimizin adı? Adını unuttum. Evet, şöyle geldik. Umut.
2 tane atıp yine abi deplasman full kırmızı yani paso sakatlık geçirmiş. Geçmiş olsun <laughs> 104 3 ayla bayağı da üstünemiş. Burada bir tercihte bir yanlış var gibi. Bilgin olsun deplasmanda. Çünkü burada sağlam menajerler var. Ki benim tarafta göreceksiniz bak şimdi sonuçlarda. Tebrik ederim ikisi herkese. Baksana abi dakika 4'te kırmızı kart, ona rağmen 2 gol. Helal olsun. Yusuf burada defansif oynamış. 4-4-2 B ile oynamış o da. Evet. Abi çok şanslı bir galibiyet bence ya. Kırmızı kart yani dakika 4'te kırmızı kart yiyip de bak şimdi göstereceğim. Dakika 4'te kırmızı kart yiyip de 2-0 yiyen ben. Ciddi kimden hatırlamadım ama tebrik ederim. Çok güzel şans bence. Taktikti bilmem ne de carttı curttu bir seninki taktik değil. Neden diyorum? Şimdi benim maçımı izleyeceksin. Bak neden olduğunu çok iyi anlayacaksın. Evet Harun'la Eren demiş ki biz beraber geldik beraber gideriz. Kafa kafaya 4-5-1'e 4-5-1. İyiyim böyle demiş, iyi böyle demiş gitmişler. Evet orada Tuna'yla da Beşiktaş demiş ki abi biz başladım. Oo, o ne ya? Tuna'nın harbiden 4-2-3-1 ile ezmiş, içinden geçmiş resmen. Ama bir şut abi o ne ya? Çok iyi kitlemiş, bravo. Sadece şu kazma forvet mi o? Orta saha mı? Rot var ya o bitirmiş olayı. Ben berabere bitti deyince bir duraksadım ama evet Bilal 2'de 2, Hakbil'in 2'de 2, Umut 2'de 2, Scarly 2'de 2 yapanlarda. Evet gördüğünüz gibi şurada ilk 6'ya kadar mağlup olan yok. Tebrik ederim hepsini. Burası da bayağı karışacak gibi duruyor. İnşallah yarın ilk mağlubiyetlerini alırlar. Neden? Karışsın abi. Karışıklık iyidir. Şimdi neden kırmızı kart yedin de şanslısın kısmına geliyorum direkt. Sana ekip savaşı. Bastım. Tebrik ederim Rıdvan kardeşimiz de. Dakika 5 kırmızı kart tabii ki Hamza Ayaz sekmez abi. Bak. Dikkatli oynadık. Kırmızı yine eksik olmadı. Bak. Neden şanslısının cevabı bak. Kaç oldu? 6 tane yedim ben, gördün mü bak. Süle kırmızı kart neden? Demiş ki kasten topu rakip yedek şeyine fırlatmış. Bu kırmızı kart nedeniymiş. Bence oyun saçmalamakta rekor kırmış burada. Tebrik ederim rakibimizi. Helal olsun. Yani oyuna helal olsun. Rakibimize zaten alkışlıyorum. Tebrik ederim. Ben olsam yani ben de yendim mutlu olurum abi. Kim ne derse desin, isteyse yemeseydi. Net. Evet burada da deplasmanda yine biz ofansifi seçtik. 1 yiyip 3 verdik. Şöyle bakalım. Yine bir kırmızı kart faciası tabii ki. Ama geç yedik bu sefer kırmızıyı sağ olsun. Arkadan kayma yapmış. Çok kızmış bir yere.
%41'e %59 oynamışız. Yani aslında şut sayımız da iyiymiş ama Kazma Henry gol atamamış gördüğünüz gibi. Tebrik ederim V4 oyuncuyu. Tebrik ederim. Ben bu ligi zaten full evde deplasmanda 4-3-3 abi. Hiç değişmem hayatta. Evet, burada pardon lan dur, ligi analiz etmedik. Çok hızlı gittik. Sinirlendim herhalde. Evet, Minare bak o da kırmızı kart deyip de bak berabere bitmiş. Minara 23'ü tebrik ederim. 4 şut atmış yine de. Buna utanmasa galip verecekmiş bir de adama. Burada bu adam 4-3-3'te gelseymiş bayağı iyiymiş de defansif geldiği için kafa kafaya gitmiş. Yani daha doğrusu berabere bitmiş. Evet, burada yine bir paramparça olmuş duygular var. Galatasaray kendi evinde Milan'a bayağı parçalanmış. Şöyle bakalım. 4-3-3B, 4-4-2B. Değişik bir 4-4-2B olmuş. Aa, burada tabii sakatlanan oyuncular, giren oyuncular oyunun kaderini bayağı bir değiştirmiş. Kılınç'ın yerine Davala girmiş. Kılınç'a bakalım. Kılınç girdi. Çok merak ettiğim için bakacağım. Böyle Kılınç Davala demiş. Şöyle geldik. Kılınç da Davala değişmişti gördüğünüz gibi. Kılınç nerede? Evet bak, forvetin yerine neden yedek seçmemişsin? Direkt şey girmiş. Ümit Davala forvet oynamış. Yanlış. Çok çok yanlış bir hareket. Seçimleri yaparken o yüzden diyorum ya her yere dikkat edin diye. Bak her şey etkili oyunu. Evet, Onur demiş ki ben bu lige abi damga vuracaktım. Dün ayağım kaydı ama bugün varım demiş. 4-3-3 ayla bayağı da sağlam bir maç olmuş. 2-3 atabilmiş rakibi. Onur rakibi deyim yerinde Bağabey'i silmiş resmen. Bağabey bence bir taktik kontrolü lazım. 5-3-2 ya da Onur'un formasyonu çok iyi. Geldik burada. Egemen 2 atıp yine 3 almış. Şöyle bakalım. 4-3-3 ile güzel de bir galibiyet. Ya cidden Ajax 3-4-3'te bu turnuva deplasmanda helal olsun seçimine ama çok yanlış bir seçim, net söyleyeyim. Şöyleydi böyleydi. Abi bak siz, sana demiyorum genel itibariyle siz normal oynadığınız liglerle, yani herhangi bir lige girip de namağlup 100 tane gol bilmem ne onlarla burayı karıştırmayın. Bak siz daha ligin başındayız, uyarıyorum. Karıştırmaya bak ne olmuş, adam bir atıp 3 deplasmanda da kendi evinde de olsa puanı çekmiş. Anladınız mı? Mesela deplasmanda şuradaki bir hata bak bitirmiş olayı. Ne yapmış bak, geldi Ümit Davala Kılınç yerine dakika 36'da bir girmiş. Forvet'in yerine defans girince olay bitmiş. Zaten gol bulamamış ondan sonra. Anladınız mı? Dikkat edin çünkü rakipleriniz harbiden dişli. Zevk almak istiyorsanız, bot gibi kalmak istemiyorsanız burada dikkat edin. Tavsiyelerde bence kulak ardı etmeyin. Ha, yaparsınız yapmazsınız. Gerisi sizin seçiminiz. Evet. Ateş görüyorsunuz 88'de galibiyet. 2'den 1. Bence burada Zakir bir iddia oynamış gibi 2'den 1 oynayıp da salmış maçı. Evet, 4-3-3 ayla gördüğünüz gibi 3-3-2 oynanmış. Ah be, benim bir 3-3-2'm vardı, efsaneydi ya. Sağ olsun Mehmet bulmuştu. Canavar gibiydi harbiden. Evde fark etmiyordu. Evet, burada Inter görüyorsunuz 2 atıp 3 almış deplasmanda. Tebrik ederim Inter'i. Deplasmanında 5-4-1 ile güzel bir tercih. Yalnız Hatay'la 4-5-1 ile hata yapmışsın. Kendi evinde saldıracaksın abi. Yenilsen de saldırarak yine hiç olmazsa şöyle moral bozukluğu olmaz. Evet, daha 4 atıp 3 almış. Hanes'i hırpalamış. Hanes dakika 3'te gol attığını harbi pişman olmuş. Oyun değişik bir boyut kazanmış golden sonra 4-3 ile %64 ile 2 katı şut var. %64 ile bayağı da ezmiş rakibini. O yüzden deplasmanda hadi ben kafadan kontak bir adamım. Fark etmiyor. Ekip savaşında 4-3-3 deplasmanına gidiyorum. Turnuvada da deplasmanda 4-3-3 gidiyorum. Evimi zaten saymam bile. Ama siz dikkat edin. Hemen benim formasyonlarım ona göre ben içeriyle oynayabilirim. Neden? Bu oyunun çünkü ciğerini biliyoruz az çok. Siz de dikkat edin. Zaten oturmuş taktiklerimiz var bizim. Yani burada acemi olan kardeşlerimiz deplasmanda rakiplerinizi lütfen küçümsemeyin. Evet, Taha 2'de 2 görüyorsunuz. Era 2'de 2 Egemen yine bir for oyuncu gol yememiş. Görüyorsunuz, bravo. Baturay 3 puanda, ben 3 puandayım. Evet, burada zaten lig baya yakın 2'de 2 mağlup olan kardeşlerimiz yarın inşallah 3'er puanlarını alırlar. Şurada mağlup olmayanlar da yarın inşallah mağlup olursunuz. Lig iyice karışsın. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzleyip destek olan herkese çok teşekkür ederim. Evet, ilk video bayağı güzel rağbet gördü. Sabah bir oyun videosu, oyun öneri videosu yayınlayacağım için bunu akşamüstü mecburen yayınladım. Kusura bakmayın. Hatta öbürü biraz daha izlensin diye de güzel oldu bence. En azından şu an 350'lerde 500-600'ü görür diye tahmin ediyorum. Bakalım, görmesi de canımız sağ olsun. Ben eğlenerek çekiyorum bu videoları. Sizleri seviyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Oyun önerilerini bakın ha, geçmiyor. O önerdiğim oyunları bir tane bak.
Akıllık edin. Bir tane indirin. İkinciyi indirip de zorlanmayın. Bir indiriniz, bitirmeye çalışın. Bitirdikten sonra coins'iniz yüklenmese direkt ekran fotoğrafları çekin. İlk önce görevinizin ekran fotoğrafını çekin. Sonra onu maille OSM'ye atın. Kardeşim sen benden bunu istedin. Bu oyunu oynadım aslanlar gibi. Siz benim coins'imi yatırmadınız diye hesabını sor. O da size oyuna yönlendirecek. Bence net konuşun. Ben bu oyunu oyun senin önerdiğin için bu oyunu şu kadara getirirsen sana şu coins'i veririm dediğin için oynadım. Direkt net yürüyün ya. Zorlayın yani biraz. Hakkınızı arayın. Evet kardeşlerim, kendinize dikkat edin. İlk defa izliyorsan like at, abone ol. Turnuva çok hoşuma gitti. Formasyonumuz özellikle formatımız daha doğrusu 6 aydan öncesi yani botu yani bir kardeşimiz tabii ki haklıdır, seviyordur. 3 aydır ya da 4 aydır bizi belki de takip ediyordur. Şöyle bir şey. Şimdi dedi ki ben de oynamak istiyorum. Evet, sen de oynamak istiyorsun. Öbürü de oynamak, öbürü de, öbürü de, öbürü de. Şimdi insanların 4-5 tane fake hesabı var. Taktik denediği de var, pislik yaptığı da var. Adam pislik yaptığı hesabı getirip buraya koyuyor. Bak bu bile bot gibi orada duruyor. Çok yaşadık bunu. Ya da giriyor, pislik yapıyor. Herkese maç salıyor salıyor, geliyor sana birini bir çakıyor, bitiriyor olayı. Öyle bir şey olmasın, bot olmasın diye ya da istifa ediyor işte, terbiyesizlik yapıyor. Bir tane maçta yeniliyor, çat diye istifa ediyor. Bak kaç 64 kişinin hepsi duruyor. Hepinizin yüreğine sağlık. İnşallah lig bitene kadar da beraber oluruz arkadaşlar. Bak eğlenin ya. Birinciye çelme tak, ikinciye çelme tak, beşinciye çelme tak, gitsin 8. 9. olsun, 6. 7. yukarı yürüsün, lig kızışsın. Ben ne dedim? Bak mağlup olmayanlar inşallah mağlup olur. Neden? Onlara düşman mıyım? Yok. Ama lig kızışır. Alttakiler üsttekiler birbirine ne kadar yakınsa lig o kadar alev alır. Alev aldı mı da orman değil OSM yanar. Hadi Allah'a emanet.